Merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde geçerliği işlemiştik. Geçerli etkileyen etkenler dedik. Şimdi güvenilirlikle geçerlik arasında nasıl bir ilişki vardır? Hani dedik ya tavuk yumurtadan, yumurta mı tavuktan diye. Arkadaşlar, güvenirlik geçerlik için ön bir koşuldur. Olmazsa olmaz bir koşuldur. Ancak tek başına geçerliği yüksek yapmaya yetmeyebiliriz diyor. Yetmeyebilir diyoruz. Ne demek bu? Şimdi güvenirlik eşittir nişanlılık olsun. Tamam mı? Veya nişanlılık veya mezun olmak olsun. Geçerlik benim amacım mıydı? Ölçme işlemini yapma amacım mıydı? Benim amacım ne? Nişanlılıkta evlenmek. Tamam mı? Mezun olmak için mezun oluyorum. Asıl amacım mezun olmak mı? Hayır. Asıl amacım atanmak arkadaşım. Atanacaksın. altı yüz elli yediye tabi devlet memuru olacaksın. Paraya para demeyeceksin. Başka bir şey diyeceksin. Asıl amacım bu. Tamam. Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar, nişanlanmak evleneceğini garanti eder mi? Hayır. Nişanlıyken bir hata yap bakayım. Ne olacak? Nişanlılık neden etkileniyordu? Ya da güvenilirlik neden etkileniyordu? Tesadüfi hatadan. Abi bir tesadüfi hata yap bakayım nişanlıyken. Yani gelin gözün şöyle bir sağa sola kaysın bakayım. Ne oluyor? Tekme yiyorsun oğlum. Tamam mı? Sakata gelmeyiz. Nişanlından başkasını görmeyecek gözün. Tesadüfi hata yok. Elin gözün ayağın rahat duracak. O zaman ne olur? Amaca ulaşamazsın. Evlenemezsin. Tamam. Şimdi mezun olmak. Mezun olmuş olman atanacağını garanti ediyor mu? Hayır. Peki atanmışsan mezun olmuş musundur? Evet. Peki evlenmişsen nişanlılığı çoktan halletmiş misindir? Evet. Tamam. Şimdi normal şartlarda evliliğe gitmek istiyorsan nişanlılığı halletmen lazım. Atanmak istiyorsan da mezun olman lazım. Hemen buraya bir parantez açalım. Hocam diyor ben kaçıracağım diyor, nişanlanmayacağım. Ya da hocam ben kaçacağım diyor, tamam mı? Nişanlanmayacağım diyor. Biz nasıl konuşuyoruz? N Ş A'da normal şartlar altında evlenmek için nişanlanacaksın abi. Gideceksin Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyeceksin. Halıdaki motifleri sayacaksın. Deseni desenin motifini çıkaracaksın. İlmek ilmek sayacaksın böyle kahveyi içerken, tamam mı? O süreçten geçeceksin. Normal şartlar. Benim kızım var vallahi başka türlü kabul etmem.
Şimdi güvenilirliği düşük bir ölçme aracının geçerliliği de düşüktür. Ne demek bu? What does it mean? Nişanlı olmayan evli olamaz demek. Güvenilirlik düşükse geçerlilik düşük. Mezun olmayan kişi atanmış olamaz demek. E böyle değil mi? Ön koşul sağlanmadığına göre amaca da hedefe de gidememişiz demektir. Okey. Devam edelim. Güvenilirliği yüksek bir ölçme aracının geçerliği yüksek veya düşük olabilir. Bu ne demek? Güvenilirlik yüksek demek nişanlılık halledilmiş demek. Nişanlılık halledilmişse evlenebilirsin de hata yapıp işte elin gözün sağa sola kayıp evlenemeyebilirsin de. Mezun olmuşsan ön koşulu sağlamışsın, atanabilirsin de atanamayabilirsin de. Tamam mı? Bu da böyle. Geçerli yüksek bir ölçme aracının güvenilirliği de yüksektir. Ne demek bu? Geçerlilik yüksekse amaca ulaştım mı? Evliyim abi. Evlenmiş kişi nişanlılığı çoktan halletmiş kişidir. Atanmış kişi mezun olmayı çoktan halletmiş kişidir. Atanmış arkadaşına ya sen okulu uzatmıştın ne oldu diyemezsin. Evlenmiş kişiye ya nişanlılık nasıl gidiyor falan, nişanlılığı hallettin mi diyemezsin. Adam sana güler, tamam mı? Gerizekalı der. Şimdi güvenilirlik geçerliliği sınırlandırır. Şu üç önemli. Tamam, nişanlılık, evlilik, mezun olmak, atanmak diye bu işi çözdük. Güvenilirlik geçerliliği sınırlandırır ne demek? Benim üç tane hatam vardı ya. Sabit, sistematik, tesadüfi. Tekrar etmiş olalım böylece. Bu güvenilirliği düşürdü. Bunlar geçerliği düşürdü. Bu da tesadüfi hatada nasıl düşürdü? Geçerli. Dolaylı düşürdü dedik değil mi? Bak, güvenilirlik düştükçe geçerlilik de düşüyor mu? Aşağıya çekiyor mu? Evet. Peki güvenilirlik belli bir değerin üstüne çıkamıyorsa geçerlilik nasıl çıkabilir? Geçerlilik yükselmek istese bile güvenilirlik düştüğü için geçerliliği ne yapıyor? Bakın aşağıya doğru çekiyor. Bacağından aşağıya doğru çekiyor. Türkiye'de öyledir arkadaşlar. Siz bir yere gelmek istedikçe aşağıdan o güvendiğiniz kişiler, en yakınlarınız olur genelde, aşağıdan sizi çekerler paçanızdan. Durum bu işte. Siz amaca gitmeye çalıştıkça aşağıdan o güvendiğiniz dağlara kar yağar işte, babana bile güvenme diyorlar ya, onlar aşağıdan çekerler sizi. Belli bir yerin üstüne gitmenizi, çıkmanızı engellemeye çalışırlar. Durum bu arkadaşlar. Peki bunu e, matematiksel ifade edeceksek nasıl ifade ederiz? Bir ölçme aracının geçerliği, bir ölçme aracının geçerlilik katsayısı güvenilirlik katsayısının karekökünü geçemez. En fazla eşit olabilir arkadaşlar.
Sorularımıza bakalım. Aşağıdaki tabloda beş farklı te- farklı teste ait güvenilirlik ve geçerlilik bilgileri verilmiştir. Ne güzel. Testlerim var. Güvenilirlik, kapsam geçerliği, bakın yüksek, orta, düşük. Kapsam geçerliliğinde genellikle böyle yüksek, orta, düşük denir. Sayısal bir ifade kullanılmaz. Yapı geçerli de yine aynı yüksek, orta, düşük denmiş. Yordamı yüksek, orta, düşük vesaire. Tamam. Çok önemli, çok önemli. Hayati öneme sahip meslekleri icra eden bireyleri belirlemek için yeterlik ya da sertifika sınavları yapılabilir. Bu ne demek? Okul bitmiş ama o işi yapmaya başlayabilmek için bir yeterlik sınavı yapılacak demek. Tamam. Mesela avukatlıkta böyle bir şey var bizde. Baro bir yıl stajdan sonra bir sınav yapıyor yanılmıyorsam ya da pardon özür diliyorum. Baronun böyle bir isteği var son yıllarda. Baro hukuk fakültesi mezunlarına bir sınav yapmak istiyor. Bu sınavı geçenlere sertifika vereceğim diyor. Geçemeyenlere avukatlık yapabilme sertifikası vermeyeceğim diyor. Niye? Kaliteyi yüksek tutabilmek adına bunu yapıyor. Böyle bir yeterlik sınavına örnek olabilecek test hangisidir? Şimdi arkadaşlar, e, oldukça önemli meslekleri icra ettiklerine göre bunlar. Bir kere hazırladığım testin geçerliliğinin yüksek olması gerekmez mi? Evet. Ama biz daha önce neye bakalım? Güvenilirlik üzerinden hemen eleyebilir miyiz? Eleriz. Bak sıfır yetmişin altını eledim. sıfır yirmi altı gitti. sıfır elli iki gitti. sıfır yetmiş iki, sıfır seksen altı, sıfır doksan iki kaldı. Şunu sildim. üç, şey, üç tanesi gitti. Pardon, özür dilerim. Şunu yanlışlıkla sildim. Onu düzeltebilecek miyiz? Silgimizi aldık. Tamam. Tamam. Sildik. Başardık. İki tanesi gitti. Arkadaşlar böyle bir testin ben kapsam geçerliliğinin yüksek olmasını istemez miyim? Bilgi ölçeceğim, başarı ölçeceğim, yeterlilik ölçeceğim. Tamam. Kapsam geçerliliğinin yüksek olmasını isterim. Başka diğer geçerliliklerine bakalım. Gerek yok aslında ama. Yapısı da yüksek, yordaması da yüksek. Güvenilirliği de sıfır seksen altı. Tamam. Şimdi beş nolu teste bakalım. Güvenilirliği sıfır yetmiş iki, seksen altıdan düşük. E, kapsamı orta, yapısı orta, yordaması orta. Zaten gerek yok yapıyla yordamaya burada bakmaya ama. Bu da gider. Tamam. bir nolu test, iki nolu teste bakalım. Karşılaştıralım. Güvenilirliği daha mı yüksek iki nolu testten? Evet. Ama ne kadar yüksek? Biri sıfır virgül seksen altı, öbürü sıfır virgül doksan iki. Peki benim için daha önemli olan güvenilirlik mi, geçerlik mi? Geçerlik. Dolayısıyla bir nolu testin kapsam geçerliği orta. Bak diğerleri de yapı orta, yordaması yüksek. Geçerlikler bakımından iki ile iki ile biri karşılaştırdığımda iki numaralı test bir hayli ağır basıyor. Geçerlik güvenilirlikten daha önemli bir özellik olduğu için ben burada iki nolu testi seçerim. Yani sıfır virgül seksen altı ile sıfır virgül doksan iki çok bir şey değiştirmez benim açımdan. Yine aynı tablo, aynı veriler var arkadaşlar. Geçerliği problemli olmakla birlikte. Bu ne demek? Geçerliği düşük demek, sakat demek. Kabul edilebilir düzeyde güvenilir olan test. Arkadaşlar, geçerliği düşük olacak, sakat olacak, amaca gidememiş bir test olacak. Güvenilirliği de e işte, sallantıda kabul edilebilir, eh durumu idare eder demek. Kabul edilebilir düzey neydi bizim için? sıfır virgül yetmiş civarları. Tamam. Şimdi geçerliği düşük olup güvenilirliği sıfır virgül yetmiş civarlarında olan. Ee, bakalım arkadaşlar. Güvenilirliği oldukça yüksek. Bunun da oldukça yüksek. Bununki düşük. Bununki düşük. Bak. Geçerliği problemli olup güvenilirliği sınırda olan test büyük ihtimalle bu diye düşünürüm. Güvenilirlik tam sınırda sıfır virgül yetmiş civarında. Bak, kapsam geçerliği gördünüz mü? Orta. Yapı geçerliği orta. Hatta yordama geçerliği düşük. Bak, geçerliği o kadar iyi değil. Hatta aslında ben şunları daha düşük yapsaydım daha makul olurdu. Cevap kolay olurdu. Ben biraz zor olsun istedim. Tamam. Yani siz burada gidip de güvenilirliği sıfır virgül yirmi altı, sıfır virgül elli iki olana gitmeyin sakın. Ya da sıfır virgül doksan iki, sıfır virgül seksen iki olana gitmeyin. Bak ne diyor? Kabul edilebilir düzey ifadesi bizi sıfır virgül yetmiş civarlarında güvenilirliğe doğru götürüyor. Dolayısıyla cevabım beş nolu test oldu. Böyle soru çıkar mı derseniz çıkar derim çünkü çıkmış sorunun benzeriydi. Ferdi öğretmenin hazırladığı testte bazı sorular diğer soruların cevabını içermekte. Hani sorunun biri diğerinin cevabını çıtlatıyormuş. Bu durumu fark eden dikkatli bazı öğrenciler, bunu örnek olarak vermiştim, cevabını bilemedikleri soruları kolaylıkla cevaplandırmışlardır. Bu durumun sonucu olarak yapılacak aşağıdaki yorumlardan hangisi, dikkat et, en doğru olur? Yordama geçerliği düşer. Yordama ile ilgili bir bilgim yok. İç tutarlılık düşer. Bununla ilgili bir bilgi yok. Tesadüfi hata olur. Doğru arkadaşlar. Benim elimde olmadan ya da bizim kontrolümüz dışında cevabını bilmediği soruyu öğrenci bir yerden bulup cevaplıyor. Tesadüfi hata oldu. Bakalım. Kapsam geçerliği düşer. Kapsam geçerliği ile ilgili bir şey yok, bir bilgi yok. Yapı geçerliği düşer. Şimdi tesadüfi hata olur, yapı geçerliği düşer. Peki hangisi en doğru olur arkadaşlar? Hangisi en doğru olacak? Burada benim için asıl olan şey yapı geçerlidir. Çünkü sorunun biri diğerini çıtlatınca, bak şurada da diyor, dikkatli bazı öğrenciler diyor. Demek ki bu soru Dikkat ölçmeye başlamış ya da bu test dikkat ölçmeye başlamış, buna vurgu yapıyor. Cevabım ne olacak? Ceyhan'da gidecek, cevabım Adana olacak. Bir üniversitenin psikoloji bölümünde görev yapan uzmanlar hazırlamış oldukları ilgi envanterini ilk olarak ilkokul öğrencilerinden oluşan denek grubu üzerinde uyguladıktan sonra aynı testi bu kez üniversite son sınıf öğrencilerinden üniversite son sınıf öğrencilerinden oluşan denekler üzerinde uygulamıştır. Uygulamışlardır. Beklendiği şekilde ilkokul öğrencilerinin ilgilerinin dağınık, bak ilkokul dağınıkmış, dağınık olduğu, üniversite öğrencilerinin ilgilerinin belli alanlara yoğunlaştığı tespit edilmiş. Nasıl ama? Beklediğim şekilde. Şimdi paragrafı bir analiz edelim. Arkadaşlar gerçekten de ilgi, ilgi yapısı söz konusu olduğunda yaşı küçük öğrencilerin, ilkokul öğrencilerinin ilgilerinin daha dağınık olması beklenir. Üniversite çağındaki e, erişkin insanların, yetişkin insanların ilgilerinin daha oturmuş olduğu belli spesifik alanlara yoğunlaştığının e, yoğunlaştığı tespit edilir. Olması gereken budur, beklenen budur. Şimdi test de bana beklediğim şekilde mi sonuçlar vermiş? Evet arkadaşlar. Buna göre araştırmacılar hazırladıkları testin aşağıdaki özelliklerinden hangisi üzerinde çalışma yürütmüşlerdir? Hatırlarsanız pratik ölçülerle korelasyon ya da pratikle, teoriyle pratiği karşılaştırma dediğimiz yapı geçerliliği belirleme yöntemi vardı. Aynısı arkadaşlar. Teoride ölçülenle beklediğim şey uyuştu mu? Uyuştu. Test, test ilgi testi miydi? Bakalım. Ha, ilgi envanteriydi. E, ilgi envanterinde ilgilerin yetişkinlerde oturmuş, çocuklarda dağınık olması gerekmez mi? Gerekir. Bak beklediğim şekilde sonuçlandı. Dolayısıyla burada yapılan çalışma testin yapı geçerliliği hakkında yürütülen bir çalışmadır. Bu örnek için konuşursak bu uygulanan ilgi envanterinin yapı geçerliliği yüksektir diyebilirim. Ha şunu da eklemekte fayda var. Yapı geçerliliği çalışmaları normalde e, bu belirttiğimiz sekiz tane yöntemden bir tanesini yapıp bırakarak olmaz arkadaşlar. Bu işin sağlaması diyebilirsiniz. Birkaç tane teknik, uygun teknik kullanılır. Yani sağlamanın sağlaması, sağlamanın sağlaması yapılır. Evet arkadaşlar, güvenirlik ve geçerlik mevzusu kapandı. Ölçme araçlarında bulunmasını, bulunmasını istediğim üçüncü özellik kullanışlılık. Önem sırasını hatırlayın. Anlatırken güvenirlik, geçerlik, kullanışlılık diye anlatıyoruz ama dedim. Önem sırası, en önemlisi amaç, evlilik, geçerlik. İkincisi nişanlılık, güvenirlik. Üçüncü olarak da kullanışlılık. Nedir kullanışlılık?
Bir ölçme aracının hazırlanmasının, uygulanmasının, puanlanmasının kolay ve ekonomik olmasıdır. Az emekle, az zamanda, az parayla gerçekleştirilmesidir bu üç aşamanın. Az zep diyoruz buna. Benim icadım değil bu zaten. Bu işin içinde olan herkes bilir. Bunu. Az zaman, az emek, az parayla hazırlanacak, uygulanacak, puanlanacak. Kullanışının yüksek olması için az zep diyoruz buna dedim. Şimdi arkadaşlar, kullanışlılık neden üçüncü özellik? Evlilik benim amacım değil mi? Geçerlik. Arkadaşlar sizce evliliğe giden yol kullanışlı bir yol mu? Hiç değil abi. Evliliğe ulaşabilmek için çok zaman, çok emek, çok para harcıyorsun. Kullanışlılık düşük. Ama niye kaşınıyoruz biz? Niye bu kadar çok zaman, çok emek, çok paraya razı geliyor? Çünkü amaca gitmek için mecbursun. Çok para harcamak zorundasın, çok emek vermek zorundasın. Bak atanmaya çalışıyorsun bu videoyu izlediğine göre. Çok zaman, çok emek, çok para harcıyorsun. Niye? Ulve bir amacım var. Geçerliğe ulaşmak için. Mecbur, yapacak bir şey yok. Ha, mevzu o zaman kullanışlı illa böyle arşa çıkarmak değil. Makul olsun be. Hani mesela evlilik hazırlığında böyle makul masraflara katlanılır. Makul düzeyde emek verilir. Makul düzeyde zaman harcanır. Ama düşün bir sözün, nişanlın ya da işte konuştuğum var, ilişkisi var, durumum var. Tamam mı? Ya erkeklerin dünyasından örnek vereyim. Ya kız sürekli diyor ki devamlı beni ara, devamlı beni ara, devamlı beni ara. Her gün benimle ol, devamlı. Abi senin işin var, gücün var, bilmem neyin var. Bak erkekler açısından durum bu, tamam mı? Kızlar empati yap. Abi işim var, gücüm var, bilmem ne, başka annem var, babam var. Senin başka bir dünya, hayatın da var yani. Sadece benim tek derdim sevgilim değil ki. Devamlı ara ara ara. İyi tamam onu hallettim. Devamlı onlarsın böyle. Devamlı arıyor. Her on dakikada bir arıyorsun, tamam mı? Tekmil veriyorum böyle. Esas duruşa geçip. Tamam ona da seviyorsun ya, ona da razı geldin. Çok emek abi. İstiyor Allah istiyor, istiyor Allah istiyor, istiyor Allah. Çok emek de verdin. Beni seviyor musun? Seviyorum. Beni seviyorum. Gerçekten seviyor musun? Böyle devam. Emeği de verdin. Abi para. Abi diyor ki bana onu al, bana bunu al, at al, kat al, yat al, anneme bunu al, kardeşime bunu al. Abi işte bir yerden sonra e biz de gençliğimize dönelim, ailemizden para alıyoruz falan filan. Aile der ya. Başlarım senin nişanlına der yani. Biz der parayı ağaçtan toplamıyoruz. Para mı mıçıyoruz der yani adam en sonunda. Dayanamaz baba. Dolayısıyla belli bir yerde. Abi zaman tamam ayıralım. Emek tamam emek de verelim. E para ya para da harcayalım tabii ki. Para harcanacak. Yani değer verdiğin insana para harcarsın da evlilikte ev kuracaksın vesaire. Harca yani tak al bilmem ne. Abi şimdi çıkıyor.
Bak şu olmaz işte. Haline göre hasana derler bizim oralarda. Yani benim durumum belli. Ben öğretmenim. Aldığım maaş belli. üç bin lira civarında aylık gelirim var diye düşün. Ona göre iste abi. Bir ay tek taş, bir ay beş taş, bir ay tam tur, bilezik bilmem ne. Ama bunun sonu gelmez. Şimdi bitmiyor ki abi dert. Yılbaşı var. Sevgililer günü var. Ondan sonra ne var? Tanışma yıl dönümü var. Nişanlık yıl dönümü var. Evlilik yıl dönümü var. Abi bunların her birinde devamlı bir şey istenirse o zaman kullanışlılık mağmaya iner. Arşa çıkmasını istemiyorum. Mağmaya da inmesin ama makul bir yerde buluşalım. Tamam, biz devlet memuruyuz. Ona göre istekler. Dengeli olmakta fayda var arkadaşlar. Evet. K P S S'nin kullanışlılığını bir masaya yatıralım mı? Mesela K P S S kullanışlı bir sınav mıdır? Hiç zannetmiyorum. Çok zaman, çok emek, çok para istiyor. Yani paranın kimden çıktığı önemli değil. Şimdi ben duyar gibiyim. Hocam diyor parayı biz veriyoruz. ÖSYM'ye giren çıkan bir şey yok ki diyor. Abi fark etmez kime girip çıktığı. Önemli olan paranın harcanıyor olması. Masraf var mı? Var. Dolayısıyla kullanışlılık düşük. Ama diyoruz ki ya işte aman kopya çekilmesin. Halbuki hırsız içerideymiş, onu bilmiyoruz tabii. Biliyorsunuz hırsız içeride olunca ki kapı kilit tutmaz. O durum varmış ama biz istiyoruz ki önlem alsınlar ya. Adam gibi optikler moptikler daha sağlıklı olsun. Para harcansın. Yeter ki parasını biz verelim. Lanet olsun. Ha, amaca ulaşabilmek için iyi öğretmenle zayıf öğretmeni ya da nitelikli adayla niteliksiz adayı ayırabilmek için e, kaliteli sınav yapılmasını istiyoruz. Geçerlilik yüksek olsun diyoruz. O yüzden paraya razı geliyoruz. Masraflara, emeğe falan filan. Kullanışlı düşük ama amacı geçerliliğin yüksek olmasını ümit ediyoruz K P S S'nin. iki bin on üç yılına kadar K P S S eğitim bilimleri kapsamında adaylara yüz yirmi soru sorulurken iki bin on üç yılından itibaren soru sayısı seksene indirilmiştir. Ben başka bir şey soracağım. Arkadaşlar yüz yirmiden seksene inince sizce duyarlılık artar mı azalır mı? Arkadaşlar soru sayısı azaldığına göre duyarlılık azalacak, tamam mı? Duyarlılık azalınca güvenilirlik de azalacak mı? Azalacak. Bakalım şimdi. Güvenilirlik azalınca nişanlılık gider mi? Gider. Evlilik gitmez mi nişanlılık gidince? Gider. Geçerlilik de düşecek. Soru sayısı azalmış. Bu durum K P S S eğitim bilimleri testinin aşağıdaki niteliklerinden hangisinin ha, artmasını sağlamış? Allah Allah. Ne artar ki? Abi güvenilirlik düşmüş. Duyarlılık azaldığı için geçerlilik de düşmüş. Artan ne? Artan tek bir şey var. Kullanışlılık. Bak duyarlılık gitti. Duyarlılık gidince e, güvenilirlik gitti. Bak kararlılık diyelim güvenilirlik anlamında. Geçerlikler de gider. Hiçbir şey kalmayacak. Sadece kullanışlılık artacak.
Hazırladığı testin, ha bir şey daha söyleyeceğim. Aklıma geldikçe söylüyorum. Arkadaşlar okullarda bizim genelde öğretmen yapımı testlerde öğretmen arkadaşların en büyük derdi budur. Kağıt az gitsin, fotokopi az, masrafı az olsun. Mümkün olduğu kadar az kağıtla çok soru soralım. Şunu da biliyor bütün öğretmenler. Yani çok soru sorması gerektiğinin farkında. Ama diyor ki aman diyor az kağıt gitsin, müdür kızıyor, tamam mı? Masraf var okulda, kağıt yok, toner yok falan. Fotokopi masrafı, kağıt masrafı az olsun diye. Veliden de isteyemiyorsun ya şimdi. Bakanlık çöküyor. Neyse vermiyor ama veliden de aldırmıyor. Öyle arada kalıyor işte eğitimcilerde. Neyse. Çok daha az kağıtla daha fazla soru sormadığını ne yapıyoruz? Küçültüyoruz ya soruları. E bu sefer de sorular okunamadığı için problemler oluyor. Makul bir yerde buluşmakta fayda var. Hazırladığı testin uygulanması sırasında sürenin yetmediğini fark eden, yazım yanlışımız var buldum. Fark eden öğretmen soru sayısını azaltma yoluna gitmiştir. Bunun sonucu olarak aşağıdaki özelliklerden hangisi olumlu etkilenmiştir? Al. Soru sayısı azalırsa ne olacak arkadaşlar? Yine kullanışlılık artacaktır. Hazırlanan bir testin güvenilirliği test tekrar test yöntemi kullanılarak hesaplanmış ve yüksek bir güvenilirlik değerine sahip olduğu belirlenmiştir. Test tekrar testi hatırlayalım. Aynı test iki üç hafta arayla aynı gruba iki kez uygulanacak. Hangi anlamda güvenilirlik verecek? Kararlılık anlamında güvenilirlik verecek. Bu bilgiye dayalı olarak üç tane bilgi var. Çıkarımlarından hangileri doğruymuş? Buna bakalım. Test hazırlanma amacına uygun sonuçlar vermiştir. Allah Allah. Güvenilirlik hakkında bilgi var. Nişanlı olan güveni evli olur muydu kesin? Bilmiyorum. Dolayısıyla bu olmadı. Amaca uygun demek geçerli demek. Değil mi? Geçerli değil. Onu bilmiyorum daha doğrusu. Testin ikinci kez uygulanmasında cevaplayıcıların başarı sırası değişmemiştir. Bunu masaya yatıralım. Arkadaşlar, birinci uygulama puanlarında bu ortalama olsun. İkinci uygulamaları puanlarında da buna yakın, ilkine yakın bir ortalama elde edelim ki korelasyon yüksek olsun, değil mi? Ha, burada korelasyon yüksek olduğuna göre ya da güvenilirlik yüksek çıktığına göre ben şunu anladım. Demek ki e, cevaplayıcıların puanları hemen hemen aynıymış. Beraber hareket etmişler puanlar bakımından. Dolayısıyla bu bilgi cepte. Bu bilgi doğru arkadaşlar.
Başarı sırası değişseydi ne olurdu? Dengesizlik olsaydı o zaman güvenilirlik yüksek çıkmazdı korelasyon düştüğü için. Ölçme işlemi için kullanılan kaynaklar makul düzeyde kalmıştır. Kaynak dediğini işte zaman, emek, para abi. Tamam mı? Bunlar makul. Kullanışlılık diyor orta düzeyde diyor. Peki paragrafa bakıyorum. Paragrafta hiç böyle bir şey var mı? Kullanışlılıkla ilgili bir ifade yok arkadaşlar. Bu da gitti. O zaman özür dilerim, bu da gitti. O zaman cevabım yalnız iki buldum. Cevabım yalnız iki. Bu iki bin on yedinin benzer sorusuydu arkadaşlar. Evet, iki bin on yedi sorusuyla bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.